Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim, bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonu ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.